Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte nasıl bir dosyaya şifre koyulur onu göstereceğim. Evet, bir tane yeni dosya açalım. Evet, bunu sağ klik yapıp arşiv ekleye tıklayın. Parola ayarları diyor. Buraya parolanızı iki kere giriyorsunuz. Ondan sonra tamam'a tıklayın. Bunu sildikten sonra yeni bir erişim resmi diyor. Yani böyle çıktı. Evet, gördüğünüz gibi parolayı girin diyor. Gördüğünüz gibi açtı. Parolayı girince. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.